Woohoo! Kıymetli gençlerim, biriciklerim, hoş geldiniz Türkiye'nin en çılgın koçluk kanalına. Değerli gençlerim, şu andan itibaren İnşallah her ay sponsorlar vasıtasıyla sizlere burs dağıtmaya devam edeceğiz. Woohoo! Evet, geldik. Bu ayki burs miktarınız arkadaşlar bin T L. Aranızdan iki kişiye bu ay üniversiteye geçiş olduğu için hem de iki bin yirmi üç tayfaya veya da alt tabakadaki tayfaya çıkarsa test kitaplarını rahat bir şekilde alsın diye miktarı beş yüz T L olarak belirledik bursiyerlerimizle. Kıymetli gençlerim, bin lira beş yüz beş yüz iki kişiye vereceğiz. Şartlar nelerdir? Arkadaşlar her ay olacak bu çekiliş. Lütfen ümidinizi kaybetmeyin. Arada da kitap çekilişleri, yine güzel çekilişler gelecek. Okuma kitapları olur, test kitapları olur. Ama ümidinizi kaybetmeden lütfen bizleri desteğe devam edin arkadaşlar. Yanınızda olmak için gece gündüz durmadan çalışıyorum. Peki şartlar nelerdir? Birinci şartımız şudur kıymetli gençlerim. Kanala abone olmak. İki. Videoyu beğenmek. Üç. Yorumlar kısmına beğendim, abone oldum ve bir tane özlü söz yazmak. Lütfen bunu yapın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize inanıyorum. Hepinize güveniyorum. Sizler başaracaksınız. Bu memleketin yeni temelleri, taşları, yeni liderleri, yeni mühendisleri, öğretmenleri, her şeyi sizlersiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Woohoo!